Dinozorlara karşı hangi hayvan hayatta kalabilirdi? Sakallı akbaba. Bu çevik kuş gökyüzünde dinozorlardan tamamen uzak durabilir ve sadece leş yiyerek bile hayatta kalırdı. Dinozorlar ne kadar büyükse o kadar büyük bir ziyafet demektir. Dağ keçisi. Bu bacaklara hiçbir dinozor yetişemez. Dinozorların %99'unun çıkamadığı dik kayalıklara tırmanabilirler. İnanılmaz çeviktir. 90 dereceye yakın yüzeylerde bile tutunabiliyor. Dinozorlara hep tepeden bakar. Çöl tilkisi. Küçük, hızlı ve gece yaşar. Aşırı sıcaklara dayanıklı. Kumun altına bile gizlenir. Dinozorlar sıcak çöllerde dev birer hedefe dönüşürken bu tilki neredeyse görünmez olup dinozorların birbirlerini yiyişini izleyebilir. Bonus bal porsuğu. Bu dünyanın en çılgın hayvanı aslan, timsah, yılan. Şu an yaşayan kimseye eyvallahı yok ve dinozorlara da olmaz. Dinozor görse bile muhtemelen yumruk yumruğa dalmayı denerdi. Devamı için takip et.